Arkadaşlar merhaba. Ee, yavrularımızı hem kafese alışmaları için hem de evin üzerinden biraz uzaktan nasıl gelecekler kendilerini çözmeleri için bugün salacağız. Bugün sanayici dükkana getirdim onları. Bizim dükkana. Dükkandan salacağım. Bakalım çocuklarımız ufak ufak idmanlara başlasın. Daha salımlar olacak. Eylenmeye devam. Takip edin. Saldığımız yavrular sağ salim geldiler. Hatta benden önce gelmişler. Tabi bu deneme salımı olduğu için çok şey yapmıyorum. Çok da uzak değil. Geldiler, hemen onlara bir duş. Attım yere. Yeşillik önlerinde birazcık temizlesinler kendilerini, güzel vakit geçirsinler. Allah herkese böyle keyfi güzel kuş nasip etsin, bütün kuşçulara. Eğlenmek mi? Devam.